Come with me now. Walk with me now. I'm gonna take you down. Walk with me now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. TheHunter Call of Wild'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda da Özgür var. Ava çıkıyoruz. Merhaba Özgür.
Merhaba millet. Bir dakika ben müziği kapatayım.
Evet Özgür şu an giriyor. Ben de gideceğimiz yönü işaretledim gençler. Şu aşağıya gideceğiz.
Dur bekle, ben bakta kaldım.
Tamam, bekliyorum.
Garip geldi oyun ya.
Aynen, bir acayip ya.
Böyle sanki adam koşmuyormuş gibi çok yavaş geldi ya.
Değişik geldi. Şu aşağıda mus var herhalde kanka. Bir bakayım.
Saat kaç? Hava sikimsi.
Oyundaki saat mi? Sabah 8:45 iyi.
Neyse saat iyi. Devam edelim.
Şu arazide olabilir geyik.
Aşağıdaki
Aha. Ses geliyor herhalde.
ne? Hani nerede? Aa lan muz lan.
Gelmiş mi?
Vurayım mı? He orada.
Hani?
Aha aha. Önümüzde lan.
Aha hadi. 1, 2, 3. Ölmedi mi lan?
Yok. Kaçıyor. Oha deli gibi koşuyor lan. Buza bak. Sen sıkınca böyle yere yattı bir şey oldu ya. Ben sıkamadım. Ya garip geldi oyun. Ben onu affetmez ya.
Bana da acayip geldi şu an. Bir de siz çök.
Vuramadım ben. Tutturamadım bile.
Oğlum bu ne lan, burada duruyor?
Lan bu ne?
O neydi lan? Mala bağlamış. Vur şuna.
Gerizekalı bu. Buna bir oyun vermemişler.
Şoka girmiş, şoka. <laughs> Bu o mu acaba?
Yok lan öbürünü ben izledim, kaçtı daha bayağı ileri kaçtı öbürü.
Ha bu geyiksiz. Of, kafadan gitmiş abi hayvan.
<laughs> Gereksiz ne ya?
Ya boynuzsuz yani kanka.
Aa burada kan var.
Bu ilginç demeç.
Aa sıkmışız lan.
Bu ilginç.
Öbürüne sıkmışız. Kana bak.
Bunda ilginç demeçler vardı. Oo, kan fışkırmış oğlum burada.
Gel gel. Bu deli akıtmış.
Bu yığılabilir bir yerde bu.
Oha kana bak. Lan oğlum bu hiç koşmuyor gibi. Skyrim'a mı alıştım? Ne oldu bu böyle? Çok yavaş yürüyor ya.
Bana da öyle geliyor.
Böyle miydi bu ya?
<laughs> O herhalde çocuğuydu.
Ana.
Anası bırakıp kaçınca bu da kafayı yedi. Aha kurt.
Kurt da iyi para veriyor aslında da.
Çok da uzak değil ha. Bu yığılır ama haberin olsun. Kurt büyük ihtimal sıkınca yukarı kaçtı ha.
Dur bir dakika, önümde bir şey var. Şu neymiş? Ha, geyik.
%50.
Kısa günün yaptı.
Oğlum nasıl kaçtı o?
Dur ona bakacağım şimdi. Ona ben sağlam sıktım. O ölür büyük ihtimalle de şu. Musa gidelim. Bayağı kan akıtmış bu.
Bayağı akıtmış hem de.
Şuraya bir işaretleyeyim burada. O geyik.
Ölür la bu. Büyük ihtimal öldü ha bu. İçime doğdu. Şu neymiş?
Şu geyik de ölecek. Dur şuraya bir işaretleyeyim ben.
Kanka bu halen koşmuş.
Heh. Tamam, burayı işaretledim.
%25-50 diyor abi. Burada bayağı ayak izi var ya. La ağaca sıkıştım. Aman. Aman dikkat. Aha. Bu tarafa gitti diyor.
Yok. Bana bak ne kadar büyük. Love yazıyor ya.
Onun boyutuna göre herhalde. Aha 0'a 25 oldu kanka.
Dalak böbrek bırakmış yerler ama gidiyor hayvan. Allah'a emanet. Aha ölmüş.
Gördüm. Gel bakayım.
Tamam. Geri dönüyorum ben, şu geyiğe bakayım.
Ben ciğerinden vurmuşum %98. Sen hiç vuramamışsın, dediğin gibi olmuş herhalde.
Aynen, ben sıkamadım ona ya.
Sen diğerine mi dönüyorsun?
Aha.
Burada abi bir sürü mus var lan.
Dur öttüreceğim ben şimdi, şu geyiği alalım. Güzel açık bir şey bulalım.
Bura yemek alanıymış zaten.
Böyle düzlük bir yere pusalım. Öttüreceğim ben, gelsinler.
Ben de geleyim oraya. Aşağısı tam yemek yeri.
Hatta buraya çadır falan kurarız. Ne tarafa kaçmıştım ya?
Şuraya bakacağım. Şu arazi iyi gibi.
Ha ölmüş.
Ölmüş mü o da?
İzini ararken direkt ölüsünü buldum. Oha. O ne oğlum? Hayvanın her yeri kırmızı, nasıl sıktıysam. Bütün organlar parçalanmış. Bir dakika şimdi parçalanmış. Bir dakika şimdi harita. Şu aşağı. Ha, burayı tam ortalarsak çok güzel bir alan. Dur bakalım.
İçimden biri diyor ki buraya geyik geliyor. Bir çatır çutur sesler var ama. Aha geliyor. Geldi.
Ne geldi oğlum?
Muz.
O sen ileridesin.
Lan takla attı. <laughs> Kanka.
Tahta mı?
Ölünce takla attı, kendini yere bıraktı. Aha. Bir tane daha var.
Boyun da takla.
Ha bura kaynıyor kaynıyor.
Ben niye görmüyorum lan? Dur.
Hayvan takla attı lan. Bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm.
Şuraya bir çadır çakayım da.
Gelecek şimdi şu yukarıda.
<laughs> Üzülüyorum. Hayvanı vuruyor, üzüldüm diyor.
İçim cız etti la.
Aa, ölmüş lan bu.
Ama çok felaket düştü ha. Böyle koşuyordu tamam mı?
Dur be.
Takara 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 bir takla attı, yere yığıldı. Baksana bana doğru döndü.
Oha bu ne lan, fil gibi. Kocaman.
Boynundan vurmuşum. Beynine giden şeyi vurmuşum. Sinirleri vurmuşum. Sonra bir de böbrekleri alınca tabii çok büyük iş oldu.
Sanki ben öldüm Lux'a.
Oo. Lux'a ben ölmedim ama.
Ne? Ben de ölmedim. Dur öttüreyim şunu bir dakika.
Öttür kanka, buraya gelecekler.
Sende var mı çadır?
Bakayım benim çadırlar duruyor mu? Aha varmış. Bir tane var. Koy.
Kurban bir komşu.
Nereye kurayım? Ah.
Ha, eğilmem lazım. Oğlum ben oyunu unutmuşum ya.
Çadırdan vuracağım. Çağırıyor mu?
He. Tabii kaçmadıysa bayağı uzağa. O nasıl muz sesi ya? Ne kadar saçma.
Hiçbir şey görükmüyor ya.
Yer iyi değil. Dur seninki daha güzel ya. Kocaman bunu kaldır.
Sayın muslar. Bir tane daha mus var burada büyük ihtimalle. Gelir mi bilmiyorum ama. Musçuk. Aha.
Ne? Ne aha? Benim ses hoparlörde, ben duymuyorum. Ayak sesi falan duyarsan söyle.
Duydum gibi oldum şu aşağıdan ama.
Aşağıdan görmemiz daha iyi. Aşağısı açık. Yukarıyı göremiyorum. Hani oğlum bir şey yok. Ben kurt murt da öttürelim ya. Bir şeyler gelsin.
Tam da yemek alanındayız la.
Aha. Elk de öttürelim. Bu mapta domuz yoktu değil mi? Onu geç. Şunu öttürelim.
Her şey var mübarek. Orkestra şefi gibisin ha. Burada boş.
Hani oğlum bir şey gelmiyor ya.
Neredesin lan? Şu ağaçların oraya mı gitsek ya? Orada bir tane daha vardı. Bu mesafeden duymuyor mu? Ne yapıyor acaba?
Topla bir şey gelmiyor. Bir şey gelmiyor. Sincap gelmiş şöyle böyle. Ne haber Sincap kardeş?
Çıkayım ya buraya.
Ben de toplayayım size gel. Vurayım mı lan?
Şunu toplayayım ben hemen. Topla. Çadırı aldım. Ve ayak izleri falan var. Tilki buralara gitmişti değil mi?
Aha.
Bu neymiş mesela?
Come on, come on, come on, come on baby.
O muz. O muz buralarda bir yerde ama. Bunun sahibine mi bağışlasak ne yapsak? Koş.
Biz nereye gidiyoruz? Bakın.
Ben sanki buralara hiç gelmedim daha önce.
Göle doğru gidiyoruz.
Bura bizim memleket değil mi ya?
<coughs> Ne su şehri mi burası?
Aha. O boru gibi öttürdü vallahi. Gırtlaktan geldi ses.
Çok uzak lan. Tepenin arkasında.
Zaten o kaçış çağrısı değildi. Çiftleşme çağrısı. Öpücük verecekmiş. Ya ben şundan zoom'u sökeceğim ya. Ben bundan zoom'u sevmiyorum.
Aha. En sevdiğim.
Ne?
Ayı.
Vallahi mı?
En sevdiğin hayvan ne?
Koş.
Yoksa ayı mı?
Ayı ayı.
Ama warning verdi.
Yok, yok artık.
Sen gelme lan ayı. Ha, burası şey ya, ağaçlı. Gittim seni bulamıyor burada.
Ayak izleri var. Bunlar neyi? Aa buradan geçmiş ay işte trot.
Ayı! Ne tarafa doğru gitmiş?
Aha.
Aha.
Çok yakın geldi lan. Oğlum ne?
Lan ağaçlar var, lanet olsun ya. Dur. Şuradan kıvranayım. Kıvranayım ne demek ya? Kıvranayım.
Harbi çok yakın geldi.
Ha burada sarı ağaçların arkasında.
Zoomluyu mu çeksem, tüfeğe mi çeksem?
Koşuyor ama.
Ha ikizleri.
Lan bir de geyik var da onu korkuttu bayağı.
Koşuyor koşuyor.
Şunu vurayım bari.
Oğlum dur la. Aa bura göl kenarı.
He. Dedim ya göle gidiyoruz diye.
Abi aşağısı inşallah arazidir ya.
Benim tabanca çok iyi ya.
Kanka nereye gitti bu?
Vallahi ben ayıyı görmedim. Gözüm geyiğe çarptı, ona sıktım.
Şu tarafa kaçmış herhalde. Yine bana saldırmasın. Burada da geyik var herhalde.
Senin olduğun yere doğru gitmiş.
Aha geyik. Omuz da buralara gelmiş. Aman salla onu. Ben büyük avın peşindeyim.
Aman petrol.
Ayının derisini alacağım. Ayı neredesin? Lan ayı. Ağaçlar seyrek ya, yine gözüküyor bir şeyler.
Bize açık alan lazım abi. Ben böyle yerlerden nefret ediyorum.
Aha.
Lan ne oluyor, her yerden bir hayvan sesi geliyor farklı farklı.
Abi az hayvan var ama çeşit hayvan var. En iyisi şu gözcü kulesine gitmek.
Değil mi? Ha, aynen, dur oraya doğru gidelim. Hangi tuşla manuel yürüyordu bu?
Abi bura açık ha.
Otomatik.
Kesinlikle o göreceğim kurdu.
Göremez. Yeşil şeyler var. Sazlık değil de. Ne lan bunlar? Isırgan gibi şeyler var ya. Onların içinde.
Ayı da buradan geçmiş. Şimdi diyor. Of ya, yokuş aşağı inmişler. Of ya, yokuş aşağı inmişler herhalde.
Ne tarafa lan?
Kuleyi geçmişler hacı. Üf. Kurdun izi de burada, ayınınki de burada.
Dur bir dakika.
Hatta iki tane ayı var.
Ben geledim, 2 dakika bekle.
Aha ayı burada.
Dur lan nereye?
Oğlum silah ne tepti be, ne tepti be.
Ne tarafta? Söyle ben avlayayım onu.
Tam önümde işte gidiyor.
Dur bir dakika, ben yüksekteyim, göremiyorum.
Ah çek şu silahı seri seri dan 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 dan. Aha gidiyor, gördün mü?
Hayır oğlum ya, ben niye görmüyorum?
Oha Özgür, şey ağacın orada görmüyor musun?
Ne?
Gidiyor aşağıya soldan.
Solda. Aa, kan var, sen sıkmışsın zaten ona.
Onu diyorum ya, gidiyor gidiyor. Kovala ayıyı. Totoş'tan yapıştırdım.
O bizi kovalamasın da.
Ay öl be. Bağırsağından içeri girdi o mermi. Gördüm yani.
Sonra çığlık atmaya başlıyorsun. Özgür ayı! Özgür!
<laughs>
Saldırıyor! <laughs>
Ayı saldırma.
Mus diyor oğlum bu.
Aşağıda ondan da var. Bakalım hangisi ölecek?
He.
Ayı mı ölecek?
Şimdi onlar düşünsün. Buralar güzel.
Bu ayı gider abi.
Buralar çok güzel. Ama ayı nereye gitmiş? Ayı sola gitmiş. Çakal. Araziye gitmiyor da ağaçların arasına gidiyor yavşak. Akıllı. Kastamonu ayısı bu.
Hı? Aynen bu Kastamonu ayılarından.
Kastamonu. Ya harbiden ağaçlara gitmiş.
Abi
Yok böyle bir şerefsizlik ya. Uğraştıracak ya. Lan bu ne?
ne?
Yerde bir hayvan oğlu hayvan yatıyor şu an.
Ağaç devrilebilir, ayı çıkabilir.
Ana! Ayı ölebiliyor. Ayı yatıyor lan.
Ölmüş mü? Önünde bir şey yürüyor herhalde. 1150 verdi.
He, aldım. Sen vurmuşsun zaten. Dur şimdi muz sesi geliyordu. Ben şunu bir öttüreyim. Şu arazi vardı şurası. Azıcık sağlı gel.
Kurt kaçmış herhalde kanka. Aha burada şey yemiş. Tavşan yemiş.
Sağlı. <laughs> Sağlı gel dedim ya lan. Knight'la karıştırdım. Sağlı gel. Sağdan in. Aha muz. Gel gel sağda muz.
Yemin et.
200 metre. Bak şimdi nasıl sıkıyor kafasını onun bak. Tam 200 metre bak. Hop.
Yapma.
Çok sağlam oturtturdum.
Öldü mü?
Bence öldü.
Aha ileride de kaçıyorlar. Oha kaç taneler?
Abi ben bir öttürüyorum.
Bu ne oğlum? Ayı var, ayı kaçıyor.
Sen yine başladın. Başladın. <laughs>
Ayı yanımdan topuk attı oğlum, görmedin mi? <laughs> Diyorum ne koşuyor?
Topuk. Topuk mu attı kanka? Topuk değil yani.
Gidiyor gidiyor.
<laughs> Topuk attı dedi ya.
Ayı gel buraya. Hayvanı nasıl ürküttün lan?
Ya abi sen neye gidiyor? Aha gidiyor. Şurada burada desem ben niye göremiyorum şu hayvanları ya?
Aha önümde önümde gidiyor gidiyor.
Aha elk. Azıcık aşağıda da elkler var ha. Ötüyor.
<laughs>
Ne oldu?
Bunun da götüne boşalttım mermiyi. Kaçışın yok oğlum.
Ben canlılarını göremiyorum.
Kaçışın yok.
Ölülerini görüyorum sadece.
Ayılar benim nasibimmiş bugün. Ayıcık.
Ya aşağıda ne güzel arazi vardı. Bizi nereye çıkardın? Dağın tepesine çıkardım bizi ya.
Oo. Bu geyiklerin peşine koştu bir de. La nereye yardırdın ayı? Aha. Abi %75'e 100 low kanama. Bana sağlam silah lazım abi, öldürmüyor bu silahlar.
Öldürüyor da sen adamın nefesi şeyken sıkıyorsun. Koşar adım. Tutturamıyor.
Kanka heyecan yapıyorum işte.
Tutturamıyor. Eğilip nefesini tutman lazım sıkmadan önce.
Bu ayı nereye döndü şimdi?
Sen baş... Aa, ayı! Ayı öldür ayı! Lak lok! Sıkıyorsun ama.
<laughs> İzini kaybettim.
Aferin. Aferin yavrum.
Aha burada bir iz var. Aha. Buradan geçmiş. 25'e 50.
Nerede?
Öldün oğlum sen. Öldün, bittin. Alacağım aklını.
Hadi gidelim bakalım. Çok eğlenceli.
Buralara gitmiş ya. Çakal bu ya.
Önümüzde de geyik var. Ben de ona sıkayım bari, sıkıldım.
Vur kanka, ne bulursan yapıştır.
<laughs>
Açız. Uzun süredir ava çıkmadık.
Stok yapmamız lazım.
Aynen. Ayı devril artık. Boyu devrilesice devrilmiş. Oh. Ağacın dibine. Oh. 4 vuruşa. Kalçadan vurmuşum. Yine kalçadan, bacaktan, kalçadan. Kız, sen kız mı yaptın?
He.
Biz nereye geldik la? Yürü bari, yol boyu gidek, kıyı boyu.
Suya doğru gidiyorum ben. Sağda bir su var.
Aha. Kıyıda köpek var.
Köpek mi hani?
Aşağıya yapıştı. Kendi kaşındı ama şimdi havladı. Ben yapmadım yani. Ben şuradan gideyim, kaçmaz. Oha oğlum, ne kadar aşağısı varmış ya.
Ben yoldan gidiyorum. Aha, o aşağıdaki ne? Lan sola doğru bir şey gidiyordu ama. Neydi acaba?
Hadi kurt gözük.
Ağaçlara doğru bir şey girdi. Tepeden. Koşarak.
Demek ki uzun süre avlanmayınca hayvanlar çoğalmış kanka.
Bak biri önümüze çıkacak ha. Buradan ağaçlara doğru girdi yukarıdan.
Neyse görüşeceğiz abi. Çek çek tüfe. Kurdu görürsen vur sen. Kurt avcısı sensin. Nereye gittin lan pis kurt? Oha o ne? Ayı. Yine ayı.
Oğlum ne oluyor lan? Ne bu ayı bolluğu bugün?
Bir ayı. Bir ayı, bir kurt, bir muz. Ne vuracağımızı şaşırdım şu an. Ne vurak?
Bilmem, ben hiçbir şey vuramıyorum bugün.
Ayı mı vursak? Bu kurt nereye gittiği belli değil kanka. Aha önümde bir şey var.
Ben önümde önümde. Ne bu muz? Ne o? Koşan ne?
Geyik tarzı bir şeydi.
Ben onu az önce de gördüm. Ağaçlara doğru giriyordu. Çözemedim ne olduğunu. Kara bir şey. Bir türlü net göremedim. Hep koşturuyor. Deli.
Aha.
Deli dans.
Abi o geyik herhalde lan. Black tail geyik.
Lan mus lan o mus. Aha gördüm. Mus mus.
Vurdun mu?
Vallahi sıktım bilmiyorum. Şimdi anlarız.
Nasıl sıktın acaba? Sesleri geliyor ama. Muz. Cici muz. Ha kurt da burada. Kurt onları bana doğru gönder oğlum.
Aynen sık.
Hadi.
Oğlum çok pis sıkıyorum ya. Medium dedi. Medium gel gel. Gel gel. Sıktım mı tam sıkıyorum ha. Direkt lap. Medium.
Kanka hayvan nerede ama?
Aa buradan gitmiş işte gel.
Aha ölmüş.
Ölecek tabii lan.
Oğlum bu ne? Muz. Al.
Oo. Boynuzlu. Öf. Öf.
Ben şu kıyıya doğru ineceğim.
Dalağına girmiş dalağına.
Ben şu kıyıya ineceğim kanka.
Dur ben karşıya bir bakayım. Şöyle bir 400-500 metre atışı yapalım ya karşıda hayvan varsa.
Oğlum oraya geçiş yok ki, nasıl vuracaksın?
Yok mu neredeyiz ki?
Bakayım. Ora başka bir yer. Haritanın dışı herhalde.
Tüh be.
Geçiş olsa vuralım derdim.
Lanet olsun. Ana harbiden lan. Mapın sonu.
Hayvan koymazlar herhalde oraya.
Ya. Koysan olacak, nasıl alacağız? Alamayız.
Ya yürü git kurt ya.
Ya o bizim tersimize doğru gidiyor ya.
Hmm.
Şuna DLC çıksa da şey gelse ya. Birinci oyundaki gibi ördek mördek vurma.
Lan koca musları zor vuruyorsun. Ördeği nasıl vuracağız?
Saçmalı pompalıyla herhalde, ne bileyim. Bir atacağım 500 tane saçma. Böyle dökülürler. Patır patır.
Şey mapı gelse ya. Böyle vahşi hayvanlar. Aslan maslan. Bizi bir yeseler, kapsalar.
Oha. Kanka.
Ne?
Bak Roosevelt kaç tane varmış. Baksana şu ayak izlerine. Büyük topluya.
Hemen öttürüyorum. 18 ne lan?
<laughs> Evet, 18 tane. Süper. Evet gençler, bir The Hunter'ın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde elk avlayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ailemize katılmak için de
<laughs>
<laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Gelme üstüme oğlum. Zurnayı almış.
Ağzına soktum şeyi. <laughs>
Öttür bakayım.
Al. Tamam kapat hadi.
Benden gelmiyor.
That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.